Kanalımdan herkese merhabalar. Siz hala tarhana yapmadınız mı? Şimdi tam zamanı. Bugün asırlardır yapılan bir yöntemle çok lezzetli ve besleyici bir tarhana hazırlıyoruz. %100 doğal ve organik, tam bir probiyotik kaynağı diyebilirim. Eğer hiç tarhana yapmadıysanız bu videoyu izleyerek artık kolayca yapabileceksiniz. İzlerken de beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hadi o zaman tüm püf noktaları ile tarhana yapımına geçelim. Tarhanamızı hazırlamak için yarım demet taze nane, yarım demet maydanoz, yarım kilogram sivri biber, 1,5 kilogram domates, 1,5 kilogram kapya biber, 1 kilogram kuru soğan, 2 su bardağı haşlanmış nohuta ihtiyacımız var. İlk önce domatesleri iri parçalar olarak doğruyoruz. Ben kabuklarını soymadan kullanıyorum domateslerin. 5 litrelik derince bir tencerenin içerisine doğradığım domatesleri alıyorum. Domatesleri doğrarken büyüklükleri hiç önemli değil arkadaşlar. Dilediğiniz büyüklüklerde koyabilirsiniz. Zaten domatesleri, soğanları ve kapya biberleri pişireceğiz. Bu şekilde bütün domatesleri doğrayalım ve hazırlayalım. Tenceremizin en tabanına yerleştiriyoruz. Daha sonra kapya biberlerin çekirdekli kısımlarını alarak onları da iri parçalar halinde doğrayalım ve tenceremize atalım. Bildiğiniz gibi en güzel tarhana Eylül ayında yapılandır. O gecelerin, akşamların serinliğini aldığı zaman, sabahta güneşi gördüğü zaman tarhana gerçekten çok lezzetli oluyor. Söylediğim gibi tarhana mevsimi Eylül ayıdır. Kuru soğanlar da yine aynı şekilde dörde bölerek atıyoruz. Sivri biberlerimizi de doğrayalım ve onları da domateslerin ve soğanların üzerine bırakalım. Bu şekilde biberlerimizi de koyduk. Maydanozlarımızı ve nohutumuzu en son ekleyeceğiz arkadaşlar. Sebzelerimizi pişirdikten sonra ekliyoruz. Şimdi ocağın üzerine alıyorum ve pişirmeye bırakıyoruz. İçerisine hiç su koymuyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Ocağın altını ilk etapta kısıyorum ki kendi suyunu bıraksın. Domatesleri görüyorsunuz, suyunu da bıraktı. Soğanlarımız, biberlerimiz güzel bir şekilde pişti. Öyle çok fazla pişirmiyoruz. Zaten blenderdan geçireceğiz. Üzerine haşlanmış nohutları ilave ediyorum. Ve doğramış olduğum maydanoz ve taze naneleri de ilave ediyoruz. Bu şekilde birazcık karıştırıyoruz.
Ve artık ocağın üzerinden alıyoruz. Blender'dan geçiriyoruz. İyice püre kıvamına gelene kadar blender'dan geçiriyoruz. Tam da bu kıvamı almalı. Zaten pişirirken içerisine su koymadık. Su koysaydık daha fazla un alacaktı. Çok fazla un koymak istemediğim için hiç susuz pişirdik sebzelerimizi. Ve tencereden boşaltıyorum. Genişçe bir leğenin içerisine alıyorum. Burada ılıyana kadar, yani elimi yakmayacak dereceye gelene kadar soğumasını bekliyoruz. Sebze püremiz ılıdıktan sonra içerisine 1 kilogram süzme yoğurt ilave ediyorum. Ben ev yoğurdu kullandım. Bu şekilde yoğurdu da güzelce karıştırıyoruz. Ve un ilave ediyorum. Yaklaşık 2 kilogram, 2,5 kilogram arası un kullanıyoruz. Ekleyeceğimiz un miktarını hamurun kıvamına göre ayarlayacağız. Adı üzerinde un tarhanası olduğu için kıvamını un ile ayarlıyoruz. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Rengine bakar mısınız? Gerçekten çok ama çok güzel bir rengi var. Mis gibi buram buram kokuyor tarhanamız. Asırlardır kullanılan bir yöntemle hazırlıyoruz. Unu ayarlarken de kontrollü bir şekilde ayarlayalım. Kıvamını da birazdan göstereceğim sizlere. Hamurumuzu yoğurduk. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Ne çok sıvı ne çok katı bir kıvamda olmalı. Yani tam da ele yapışan cıvık bir hamur kıvamında oluyor. Evet, tarhanamızın üzerine 2 avuç kadar un ekledim ve tarhanamızı bir gün boyunca dinlendiriyoruz. Ta ki ertesi gün sabaha kadar bekleteceğiz tarhanamızı, üzerine örteceğiz. Ertesi gün, yani birinci gün tarhanamızın şekli bu şekilde. Şimdi tekrar yoğuruyorum tarhanamızı. İçerisinde un topakları kalmayana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Birinci gün tarhanamızda hiç mayalanma olmadı.
Ve üzerini örtüyorum. Ve serin bir yerde bırakıyoruz. İkinci gün tarhanamızı tekrar karıştırıyoruz. İkinci gün tarhanamızda birazcık mayalanma oldu. Çok az bir şekilde mayalandı tarhanamız. Yine karıştırıyoruz ve üzerini örtüyoruz. Kıvamı da gittikçe koyulaşıyor gördüğünüz gibi. Ve üzerini örtüyoruz. Ertesi güne kadar bekletiyoruz. Bu şekilde üçüncü gün artık tarhanamız mayalanmış. Görüyorsunuz nasıl da kabarmış. İplik iplik olmuş neredeyse. Nohut görevini yapmış burada. Haşlanmış nohut sayesinde tarhanamız çok güzel bir şekilde kabarmış. %100 doğal bir yöntemle mayaladık tarhanamızı. Bu işlemi yaparken hiçbir şekilde maya falan kullanmıyoruz. Tamamen sebzeler ve nohutlarla sağlıklı bir şekilde probiyotik içerikli bir tarhanamızı mayaladık. Bu şekilde yine üzerini örtüyorum. Ertesi güne kadar yine bekletiyoruz ve yine karıştırıyoruz. Tam bir probiyotik ve şifa kaynağı bir tarhana hazırlıyoruz. Hem de kendi evinizde çok daha sağlıklı, içerisindeki nohutuyla ve sebzeleriyle mayalanarak hazırlanan bir tarhana oluyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Hiç tarhana yapmayanlar dahi artık bu videoyu izledikten sonra kolayca yapabilecekler. Tüm püf noktalarıyla, tüm detaylarıyla sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Gün gün aşama aşama hazırlıyoruz tarhanamızı. Tek yapmanız gereken hazırladıktan sonra sadece her gün bir kere veya iki defa karıştırmak tarhanamızı. Tarhanamızı da mutlaka serin bir yerde bekletelim ve üzerine mutlaka temiz bir sofra bezi örterek bekletelim. Üzerine bir kapak veya hava almayacak bir şey kapatmayalım. Hava alsın tarhanamız. O yüzden böyle bir sofra bezi ile örtebilirsiniz. 6. günde tarhanamız kabarmaya ve mayalanmaya devam ediyor. Biz karıştırma işlemini mayalanması durana kadar devam edeceğiz. Ne zaman mayalanması durduğu zaman biz ondan sonra tarhanamızı karıştırmayı bırakacağız ve tarhanamızı kurutmaya alacağız. Bu aşamada 6. gün ben üzerine birazcık da bir avuç kadar kaya tuzu ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Artık üzerine bir ızgara teli bırakıyorum ki mayalanıp sofra bezine yapışmasın hamurumuz. Gördüğünüz gibi üzeri de zaten kabuk tutmaya başlamış. 7. gün mayalanması biraz daha azalmış. Artık mayalanma işlemi azalacak. Daha az kabaracak tarhanamız.
Ve tekrar karıştırıyorum. 8. gün hala tarhanamız mayalanmaya devam ediyor. Bu şekilde yaklaşık 10 gün boyunca tarhanamızı her gün karıştıra karıştıra hazırlıyoruz. Günde sadece 2-3 dakikamızı alıyor. Sadece 2-3 dakika boyunca karıştırıyoruz ve üzerine örtüyoruz. Bu kadar kolay. Öyle çok zamanımızı da almıyor zaten. Ve artık 10. gün, ben diğer günleri atladım, çekmedim. Artık tarhanamızın yani hamurumuzun mayalanması durmuş. Hamurumuz da oldukça koyulaşmış. Üzerine de yarım su bardağından birazcık daha fazla kaya tuzu ilave ediyorum. Kaya tuzunu ben blenderdan geçirerek un haline getirdim. Yani toz haline getirerek kullanıyorum. Çünkü iri bir kaya tuzu artık tarhanamızın yani hamurumuzun içerisinde erimez. Güzelce karıştırıyorum. Tuzunun fazla olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Tuzu fazla değildir. Zaten çorbanızı pişirirken de tuz miktarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Gerekirse hiç tuz koymadan da hazırlayabilirsiniz çorbanızı. Artık tarhanamızı sermeye başlıyoruz. Bu şekilde bir masanın üzerine temiz bir naylon serdim. Ben temiz bir naylonun üzerine sererek kurutacağım tarhanamızı. Ben bezin üzerine sermiyorum arkadaşlar. Çünkü bezin üzerindeki tüyler tarhana hamuruna yapışıyor. O da benim hiç hoşuma gitmiyor. En güzeli böyle bir naylonun üzerine sererek kurutmaktır. Gayet güzel bir şekilde de kuruyor zaten. Hiç endişelenmeyin. Eğer illa da bir bezin üzerinde kurutacaksanız tüysüz kumaşlı bir bez seçin ki tüyleri tarhananıza yapışmasın. Ama söylediğim gibi en güzeli naylonun üzerinde kurutmaktır. Gördüğünüz gibi bütün tarhanamızı kaşık yardımıyla serdim. Şekli hiç önemli değil. İsterseniz tamamen serin. Sabah serdim, akşamına tarhanamızı ters çeviriyorum. Ben Eylül ayında yapıyorum tarhanamızı. Eylül ayında da gayet güzel bir şekilde kurudu. Üst kısmı kuruduğu an ters çeviriyorum. Kolayca naylonun üzerinde olduğu için kolayca çıkıyor zaten. Eğer bezde olsaydı biraz daha zor çıkacaktı bu tarhanamız. Bu şekilde ters tarafını çeviriyoruz. Diğer tarafını da biraz kurumasını sağlayalım. Ve ertesi gün tarhanamızı bu şekilde ufalıyoruz. Tarhanamızın tamamen kurumasını sağlamayalım. İçerisi hala ıslak. Bu şekilde elimizle ufalayarak küçültelim parçaları. 5-6 saat kadar da bu şekilde bekletelim tarhanamızı.
5-6 saat sonra tarhanamızı kurumadan, yani hala ıslak olacak şekilde, nemli bir şekilde tarhanamız mutfak robotundan çekeceğiz. Çok kurutursak mutfak robotundan çekemeyiz, blenderdan da çekemeyiz. O yüzden tarhanamız hala yaş. Bu şekilde robottan geçiriyoruz. Bütün tarhana bitene kadar bu işlemi tekrarlayalım. Hepsini mutfak robotundan geçirelim. Tabii eskiden mutfak robotu yokmuş. İnsanlar kalburun içerisinde veya demir eleklerin içerisinden geçirirlermiş elleriyle eze eze. Tabii ki o zaman tarhana yapmak daha zormuş. Şimdi her şeyin kolayı var. Mutfak robotu işimizi oldukça kolaylaştırıyor gerçekten. En doğal, en güzel şekilde sizler için hazırlamaya çalıştım. Yani en kolayını sizler için göstermeye çalıştım. Bu şekilde bütün hepsini hazırlıyoruz. Tarhanamızı biraz kurutuyoruz ve elekten geçiriyoruz. Görüyorsunuz, elekten geçirdiğimiz zaman incecik çok güzel bir tarhana ortaya çıkıyor. Tarhanam hala kurumadı, nemli. Ve tekrar masa örtüsünün masanın üzerine seriyorum ve tekrar kurumaya bırakıyoruz tarhanamızı. Birkaç gün boyunca arada bir karıştırarak bu şekilde kurutuyoruz. Gerçekten çok güzel, çok besleyici ve çok bereketli bir tarhana oldu. Rengi, kokusu, kıvamı muhteşem. Siz de gönül rahatlığıyla bu şekilde deneyip yapabilirsiniz. Bazıları hiç bekletmiyor, mayalandırmadan yapıyor ama en güzeli, en doğalı mayalanarak yapılmasıdır. Tarhanamızın son hali de bu şekildedir arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Videomu da görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.